Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, değişik oyun oynayacağız. P X D. Bilenleriniz vardır tabi, ben de biliyorum. Şu ne lan? Basın. Arkadaşlar mükemmel bir evim var. Oh be. Oturalım şöyle evimizde. Evimiz, evimiz. Bak, yakışıklı karakter burada işte. Yakışıklı müthiş karakter burada. Çıkalım. Arkadaşlar evimi tanıtayım. Burada bir masamız var. Ondan sonra da burada bir yatağımız var. Yatıyoruz işte, yatalım. Ah, kestirelim, kestirelim. Kalkalım. Burada da sıçma yerimiz var. Biz sıçalım. Kalk lan kalk lan. Böyle küçük bir evimiz işte. Şimdi dışarı çıkayım ben. Dolapta neler varmış. Bir dışarı çıkayım. Bir hava alalım arkadaşlar. Dışarı bak ya. Dışarı bak. Dışarıda güzelmiş. Şimdi gidelim arkadaşlar, şuralara bakalım. Şurası ne? Aşağı şaka yaptım. Bu oyunu biliyorum. <laughs> Biliyorum bu oyunu, şaka yaptım. Aşağı atlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Cam varmış lan burada. İneyim hocam ya, aşağı ineyim ya. Sevmedim buraya, gidiyorum ben ya. Uhu.
Kapattık.
Uhu. Arkadaş falan yok mu ya? Tamam. Evi düzenliyormuş. Evi düzenliyormuş. Ne oldu la? Şu robot şeye gireyim bakayım ya. Robot şey neymiş? Merhaba. Parti mi veriyorsunuz içeride kardeş? Ben de girebilir miyim? Parti veriyorsanız ben de gireceğim. Oo. Ben de katılabilir miyim abi? Ben de katılmak istiyorum. Ben de oyuncu.
Adamlar oyun oynuyor, beni çağırmıyor ya. Böyle bir şey olmaz. Lütfen. Böyle yapmayın. Evet, evet, böyle miymiş? Buradan mı başlıyoruz? Başlayalım. Sağ ol. Ben sizi takip ediyorum abiler. Ben yolu bilmiyorum kardeşler. Arkada kalmayayım lan ben. Zıpla. Zıpla. Atla. İşte bu. Ben yüzerek gitmek istiyorum. Yüzerek, yüzerek. İşte bu, buralarda geçtik. Koş. Ben ne oldu? Koş. Yol neredeydi lan? Yolu karıştırdım mı? Ben atlayamıyorum ya. Hop. Geldik mi? Geldik mi? İşte abi. üç yüz lira para kazandım. Açalım. Tamam. Çıkabilir miyim abi ya? Çok sıkıldım. Çok saçma bir şeymiş. Çok saçma bir şeymiş arkadaşlar ya. Çıkacağım abi, buradan çıkacağım. Paramı aldım ben ya. Bana yeter canım param. Ben çıkayım dışarı. Hava alalım ya. Havanın havayı alacağız işte, havayı. Hava. Şimdi ben bir karışlara gideyim. Bir karnım acıktı ya benim. Bir şeyler yiyemiyorsun. Aşırı şaka yaptım, ben bu oyunu biliyorum. İşte partiyi veriyoruz. Hadi gidelim ya.
Koş. Karakter mi bunlar? Karaktermiş lan. Alayım mı? yirmi beş liraya bir tane alayım. İşte bu robot. Dostum geldi. Tamam. Merhaba. Nereye gidiyorsun? Şu, şuraya gideceğim. Şuraya gideceğim. Şuraya gideceğim. Burası ne? Hey, buradan hay- şey alıyormuşuz. Tamam. Ben buradan alırım. Alırım, alırım. Wow. Hey inanılmaz sa- sadık dost. Birleştirme makineme hoş geldin. Burada sa- sadık dostların birleştirip ve yeni ve özel bir arkadaş edinebilirsin. Hemen dene. Son seviyede üç tekrar sadık dosta ihtiyacın olacak. Doğru duydun. üç sadık dostum. Tamam. Bu ne? Oo. Arkadaşlar güzel yermiş ya. Bir bakayım şuna. Tamam. Ben evime gideyim. Evimi nasıl bulacağım? Heh. Evimi nasıl bulacağım? Evet. Kapatalım. Evime gideyim ben evime. Canım evime gideyim. Gelirim abi bir daha buraya. Ben evime gitmek istiyorum. Nereden gidiyorduk eve? Nereden geldim ben? Nereden geldim arkadaşlar? Bir yerden geldim Merhaba. Merhaba. Etrafa mı göz atalım? Evet arkadaşlar. Etrafı göz atalım. Heh, buradan çıkıyoruz, tamam, çıkalım. Tamam. Abi nereden çıkıyorduk ya? Heh, buradan çıkacağız, tamam, çıkalım. Sevdim yeri. Şimdi gidiyoruz. Ne yapıyorsun abi sen ya? Koş koş dur. Okula geldik, okula. Okula gideyim. Hocam durun. O, hiç sevmediğim okula gidiyorum hocam. Durun hocam. Durun hocam, ben de geleceğim hocam. Hocam ben gelmeden dersi e, derse girmeyin hocam ya. Hocam ben de geleyim. Ben girmeden derse e, başlamayın hocam ya.
Başlarız biz. Anladın mı? Bizim adımız başlayanlar okulu.
Başlama. Hemen başlama bak.
Başlayanlar okulu dedim ya çocuğum bizim okulu.
Tamam, ben derse geldim işte şimdi.
Heh, tamam başladık. Başlayanlar okulu başlıyor.
Merhaba arkadaşlarım.
Merhaba. Senin adın ne?
Sınıf nerede?
Senin adın ne?
Benim adım At.
Hiçbir gün görmemiştim de at.
Burası öğretmenler odası gibi bir şey herhalde.
Nasıl öğretmenler odası?
Evet, burası öğretmenler odası. Merhaba, sen kantinci misin? Yok, kantinci değil bu ya.
Kantinci başka birisi.
Ha, şuraya. He, oturacak. Kantin burası, kantin. Tamam. Kantinse sınıflarda şurada bir yerdedir. Sınıf yok mu arkadaşlar? Sınıf yok. Ben oturayım bir. Rahatmış bayağı da. Ben artık öğretmenim. Öğretmenim, öğretmen. Evet.
Burada burada. Öğretmenim. Okul ne zaman başlayacak?
Ne bileyim oğlum ben okul ne zaman başlayacak? Başlamadı ki, sınıf.
Senin amına koyayım.
Sınıf yok. Sınıf yapmadık buraya. Beyinsiz.
Ben size Lanet olsun.
Merhaba. Şimdi oku. Sınıf yapmamışsınız oğlum bu buraya. Neyse canım, ben okuldan çıkıyorum. Nasıl bir okul arkadaşlar? Bir şey yapmamışlar bu okula. Çıkıyorum ben bu okulda. Sınıf falan da yok. Bir tek öğretmen şey müdür yeri var. School yazmışlar bir de. School okul değil, değil mi? Evet ya. Şimdi çıkalım şuraya. Şundan bir tane daha mı yapsam? Yapmayayım ya. Şu karşıdaki ne? Şu karşıdaki. Karşıdaki ne? Ben karşıdakine gitmek istiyorum. Karşıdakine. Evet, o, oyunun adı bu. Çok sevdim bu oyunu ben ya. Çok sevdim arkadaşlar bu oyunu.
Benim adım Oğul, soyadım Boy.
Oo.
Arkadaşlarım ise Koy. Oldu mu abi?
Oo, berberci. Bir.
Arkadaşlar benim adım Koy, soyadım Bar.
Merhaba.
Arkadaşlarım da şey yapıyorum, sağ
Bana bir yapsanız abi şekil falan. Yapsan oğlum, ne bekliyorsun? Pahalıya veriyormuşsun sen diye. Ucuz bir şey yok mu? Şunu kullan. Kardeşim yürü git. Evet, yeni bir şey gelmiş. Bıyık taktırayım mı kendime? Bu ne? Güzelmiş lan. Ben bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Yeni karakterim artık bu.
Tamam. Arkadaşlar yeni karakterim artık bu güzel karakter oldu ya. Oturayım azıcık. Azıcık, azıcık oturabilir miyim kardeşler? Şu ne? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada? Oo, saç yapıyormuş.
Saçım abi saç yapayım mı sana?
Of, saç güzel.
Sana saç yapayım mı?
Ben bunu istiyorum.
Tamam. Hemen yapayım.
Keltoş da olur.
Kalk olmaz abi.
Keltoş. Abi keltoş yapmıyor. Satın alacağım. Heh. Satın aldım, hadi gidelim. Çok güzel saç. Çok güzel. Hadi gidiyoruz. Çıkalım dışarı. Arkadaşlar karakterimizi görüyor musunuz? Bir yaşam tarzı eşyası al. Tamam abi, ne alacağım? Of, para geldi lan. Merhaba abi, karakterim güzel mi? Bu ne? Robot değilim abi ben. Robot değilim, robot değilim. Robot değilim. Nereye girdim? Kapışacağız mı? Olur, kapışırız. Robot muyuz? He, robotuz. Haydır oğlum. Arkadaşlar ben buyum. Buradayım. Çıkayım ben. Sevmedim arkadaşlar, çıkıyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz şu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.